Ya babacım ben de geleyim ya ne olur.
Hayır Arda hayır. <laughs> Benimle hayatta gelemezsin yani. Ben şimdi yeni açtım bir bankama gidiyorum Arda, tamam mı?
Ya of ya tamam ben de bankacı olsam ben de elmaslarım olsa bir sürü olmaz mı baba?
Olmaz oğlum olmaz ya, saçmalama yani. <laughs> Arkadaşlar selamlar, siz mi geldiniz? Hoş geldiniz bakın. Sizler video beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda arkadaşlar kıyafetlerimi giydim, iş adamı oldum yani. Şimdi arkadaşlar yeni açtım. Zengin bankasına gideceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu tarafta gördüğünüz gibi belki de göremiyorsunuz ama yani az bir şey gözüküyor. Oraya doğru gideceğiz arkadaşlar. Bu arada sizler de abone bildirimleri de açarsanız gerçekten mutlu olurum arkadaşlar. Abone olmaktan 9000 kişilik dev DeadPies ailesine siz de katılabilirsiniz. Evet, like attığınızda böyle rengarenk olmasını istiyorsanız arkadaşlar abone olun ve yorumlara rengarenk yazın. Hadi bakalım. Neyse ben gidiyorum. Hadi bakalım aşkım, ben gidiyorum. Görüşürüz.
Hoşçakal aşkım ya, dikkatli ol.
Tamamdır. <laughs> Arkadaşlar hadi bakalım ya. İnşallah sağ salim gidebiliriz bankamıza. Gördüğünüz gibi iş adamı oldum bildim be. <laughs> Arkadaşlar hemen şuradan gidelim. Gördüğünüz gibi burada da yol yaptırdım yani. Gördüğünüz gibi bankamız orada. Vay canına be. Allah Allah, bu kimin bankası be böyle? Arkadaşlar sizce bu kimin bankası olabilir? Yorumlara yazın. Bu banka yeni açılmış. Allah Allah ya. Neyse birazdan bir bakarız kimmiş sahibi. Evet gördüğünüz gibi bankamıza geldik.
Oo, hoş geldiniz Metin Bey, hoş geldiniz. Hoş geldiniz yani, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, tamam, sakin olun arkadaşlar, sakin olun.
Metin Bey birazcık heyecanlandık doğrusu. Yeni başladık bu işe biliyorsunuz.
Evet sizleri yeni aldım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bankam bu şekilde. Allah Allah ya. Ya şu yana gelen birileri var. Tanıyor musunuz, biliyor musunuz?
Ya bilmiyorum beyefendi fakat bankası gördüğü bir gerçekten rezalet.
Evet bankası rezalet arkadaşlar. <laughs> Şuraya bakın be arkadaşlar. Şimdi bunun kim olduğunu görmek istiyorsanız şu anda video beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım, bana da şimdi sürpriz olacak. Gördüğünüz gibi bankamız 10 numara be. Şimdi arkadaşlar bu arada sizlere aşağıyı da göstereceğim. Buranın şifresini alabilir miyim?
Tabii ki Metin Bey, sandıkta buyurun.
Of sağ olun bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şifresi 3541'miş arkadaşlar. Şuraya da şunu şöyle koyalım. 35 41. Evet arkadaşlar şimdi aşağı doğru iniyoruz gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar burada böyle bir kasa var. Bu kasayı açtığımız zaman bu şekilde arkadaşlar elmaslar, altınlar gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle zümrütler falan bayağı var arkadaşlar yani. Şimdi o kötü topraktan bankanın yanına doğru gidiyorum. Galiba o da fakir bankası. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar valla. Neyse gençler ben geliyorum.
Tamamdır Metin Bey, iyi günler diliyoruz.
Tamamdır, görüşürüz bakalım. Arkadaşlar bakalım kimmiş bu ya. Allah Allah, şuraya bak. Rezalet abicim. Allah Allah. Hey sen kimsin? Aa fakir.
Birader ne yapıyorsun ya? Ben de senden gördüm de bir tane de banka ben açtım da. Lan oğlum bana kimse para getirmiyor.
Getirmez oğlum, getirmez bakayım. <laughs> Her taraf kömür oğlum, bu ne?
Ya birader ben para kazanamıyorum. Başlarım böyle işe. Böyle banka mı olur?
Yani gerçekten böyle banka olmaz. Şuna bak, gerçekten rezalet.
Ya birader ne bileyim param bu kadar yetti, bu kadar yapabildim.
<laughs> Anladım. Aşağıya gezebilir miyim?
Birader in de gerçekten berbat be, gel boş yer inme.
Dur dur abicim bir bakayım ya. Of of buraya bak arkadaşlar, sadece kömür var. Bende elmas, altın, zümrüt her şey var. Oğlum ya gerçekten burası fakir bankası.
Aynen birader, ne yapalım yani, Allah Allah ya, fakir bankası yani, yapacak bir şey yok.
Aynen abicim ya, gerçekten öyle. Neyse al bakalım, ben sana bu çantayı vereyim. Bu çantada az bir şey var. Yani 4, 10, 15, 20 tane elmas var.
Vay canına, tamamdır birader, yeter bana onlar.
Merhaba ben Joker. Arkadaşlar selamun aleyküm. Nasılsınız bakalım ya? <laughs> Arkadaşlar sakın yorumlara bu bankayı soyacağımı yazmayın. Joker bankanı soyacak yazmayın. Arkadaşlar bugün bu bankayı Venom'la birlikte soyacağız. Ama Venom şimdi yolda geliyor. Vallahi billahi arkadaşlar Venom'la birlikte bu zengin bankasını soyacağız. Allah Allah, bu ne böyle be, fakir bankası. <laughs> Neyse hadi bakalım. Arkadaşlar bu bankayı dediğim gibi soyacağım. Sakın ha yorumlara yazmayın. <laughs> Neyse şuradan şimdi Joker'in, ay Venom'un gelmesini bekleyeceğim.
Kanka benim bankamı gördün değil mi, nasıl?
Birader 10 numara yapmışsın, elmastan banka mı olur yahu? <laughs>
Aynen aynen ya, vallahi efsane yaptım arkadaşlar. Çok güzeldi banka. Allah Allah ya, burası da böyle kaldı birader.
Ya oradan çıkıver kanka ya, ben bunu anlayamadım işte, yapamadım.
Anladım anladım. Neyse hadi görüşürüz bakalım. Arkadaşlar hadi bakalım ya, bankamızda işler güzel, evimize doğru gidelim valla. Ulan ya efsane olacak. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar valla. Arkadaşlar ya yorumları yazın bakalım, ne yapıyorsunuz? Of akşam oldu arkadaşlar, birazcık uyuyayım ya. Vallahi billahi arkadaşlar çok uykum geldi. Bugün de çok yoruldum, çok çalıştım.
Kaptan gerçekten buraya mı gireceğiz?
Evet oğlum, buraya gireceğiz tabii ki.
Vay canına kaptan be. Ho, ho, ho. Tamam da yani buraya mı gireceğiz yoksa bankasına mı?
Bankasını oğlum ya, adam uyumuş mu diye bakacağız ya, Allah Allah. Oo arkadaşlar siz mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Sakın yorumlara yazmayın. Birazdan bankayı soyacağız. Gördüğünüz gibi akşam oldu. Şuradan şöyle bir hop hop tamamdır. Bakayım uyumuş mu? Vallahi uyumuş. <laughs>
Hadi bakalım kaptan, o zaman gidelim de soyalım bakalım şunun bankasını.
Aynen aynen, bekle oğlum, soyacağız. Acele etme. <laughs> Neyse. Vallahi yerde uyumuş bir de, vay dangalak vay. Hadi bakalım şunu da şöyle alalım da gel hadi gidelim bakalım.
Hadi bakalım kaptan ya, vallahi soyabilecek miyiz bilmiyorum.
Soyacağız oğlum tabii ki, başka çaresi yok bunun. Arkadaşlar sakın yorumlara Venom'la Joker bankanı soyuyor yazmayın. Hadi bakalım. Neyse. Hop şuradan şöyle sürün sürün sürün, hop tamamdır. Oo oğlum korumalar var lan.
Kaptan nasıl soyacağız ya, haberin var mı?
Ya öldüreceğiz oğlum, korumaları öldüreceğiz. Yapacak bir şey yok. Neyse hadi bakalım şuradan şöyle bunları şöyle koyarsam. Hop tamam, bir dakika.
Hey siz kimsiniz, gelin lan buraya. Kaptan ne yapacağız?
Hey gelin lan buraya. Asıl siz gelin, gebertirim vallahi sizi. Kımıldamayın lan. Sakın kımıldamayın.
Hey beyefendi sakin olun. Kaptan sık kafasına sık.
Tamam lan, bekle sıkacağım. Lan bak sakın kımıldamayın. Hadi bakalım lan. Lan paralar verin.
Beyefendi sakın ha yapmayın. Sakın öyle bir şey yapmayın.
Hayır lan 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 geberin lan geberin pislikler. Ah tamamdır.
Hadi bakalım kaptan, öldürdüm vallahi adamları. Allah hemen. Oo kaptan burası kilitli, nasıl olacak?
Bekle lan bekle. Bakıyoruz ya. Allah Allah oğlum. Ah, vallahi burada sandık. Tamamdır. Sandığa hemen bakıyorum. 3541 şifre. Hadi bakalım giriyoruz.
Vay canına kaptan ya. Ha, ha, ha. Hadi bakalım girelim giriyorsak. Tamam lan.
Hadi. Hadi birader geliyorum bekle. Hop geldim. 35 şöyle 35 41. Gel bakalım gel.
Hadi bakalım kaptan. <laughs> İyi de kaptan. Allah burada kasa var, nasıl olacak?
Bilmiyorum oğlum bekle lan bekle hadi. Ay lan oğlum Allah polisler mi var lan yukarıda yoksa dur şuraya bir tane sis atayım da ne olur ne olmaz. Herhalde polis falan yok ya. Allah lan oğlum buraya geldi.
Kaptan ya çok sakar adamsın.
Sus lan konuşma Allah. Ah kırdım hemen paraları.
Allah bunlar ne yapıyor lan böyle? Bankayı soyuyorlar Metin'in. Hemen arkadaşlar yorumlara yazın da Metin'i uyandırın. Uyan Metin, bankanı soyuyorlar yazın. Hadi bakalım arkadaşlar.
Ay Allah arkadaşlar yere düşmüşüz ya. <laughs> Arkadaşlar oha bir sürü yorum geliyor. Ne oluyor lan, ne oluyor? Arkadaşlar ne demek bankamı soyuyorlar lan? Silahımı hemen şöyle alayım arkadaşlar. Bankamı soyuyorlar demek ya. Ulan kimse benim bankamı soyamaz. Allah geliyorum lan, geberteceğim hepinize. Arkadaşlar bankamı kim soyuyor? Herkes yorumlara atsın. Joker'le Venom mu? Ulan bitirdim lan sizi, biliyordum. Arkadaşlar bir dakika, gördüm onları sanırsam. Gördüm, şuraya bir tane bomba. Hadi bakayım arkadaşlar, süper. Çok uzağa mı attık lan? Oh, oha tam tepelerine attık. Tam tepelerine attık.
Ne oluyor lan ne oluyor? Gel bakalım buraya gel.
Hey kaptan saldırıya geç.
Tamamdır. Hadi bakalım Venom sık şuna.
Hadi lan gelin lan. Alayınız gelin oğlum. Alayınız gelin. Bir dakika şuraya şöyle güm arkadaşlar şöyle bir tane şöyle tü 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 tü. Arkadaşlar bayağı salladım. Tü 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 tü. Hadi bakalım arkadaşlar bunları yenmem lazım. Oo güm. Arkadaşlar süper güm güm arkadaşlar hadi bakalım arkadaşlar tü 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 tü. Abi süper süper süper.
Gel bakalım buraya gel. Ben sana süper göstereceğim. Bu paralar benim olacak oğlum.
Hadi lan oradan. O paraların hepsini ben alnımın akıyla kazandım. Şerefsizler gelin lan buraya gelin. Allah arkadaşlar hadi hadi. Allah arkadaşlar şöyle güm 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 bombaları sallayayım arkadaşlar. Yoksa bizi öldürecekler. Canım çok azaldı gördüğünüz gibi. Hadi bakalım hadi. Hadi. Allah. Fakir de arkadaşlar bankada saklanıyor olmalı. Fakir bana mesaj atmış. Anlayamadım. Ah Joker'in işi bitti arkadaşlar. Tamam sırada Venom.
Hey.
Kaptanı öldürdün, gel bakalım buraya gel, seni ben geberteceğim gel.
Hadi lan oradan gel de gebert, kaptanmış. Neresi kaptan lan Joker'in? Hadi bakayım sana da görüşürüz. Oh be arkadaşlar hayatımı kurtardınız. Çok sağ olun vallahi ya, çok sağ olun.
Birader acil bankaya gel. Oğlum ne oldu lan az önce? Senin bankanı soyuyorlardı. Ben sana yazdım, hemen mesaj attım.
Vallahi birader çok sağ ol ya. Sana elmas borçluyum fakat adamlarımın hepsini öldürmüşler galiba. Bekle beni burada. Allah arkadaşlar şuraya bakın, adamlarımı vurmuşlar ya. Ah olamaz ya, olamaz. Allah Allah.
Kusura bakmayın beyefendi. Ah beyefendi kusura bakmayın, yapamadık. Ah
Tamam bekleyin hemen ben hastane falan çağırıyorum, ambulans çağırıyorum. Ulan ya arkadaşlar nasıl olur bu, nasıl olur, geberteceğim lan sizi Joker'le Venom. Neyse arkadaşlar zaten geberttim ikisini de. Gördüğünüz gibi bu şekilde videoydu. Vallahi billahi.
Birader acilen ambulansı çağırdım, geliyor ambulans, tamam mı? Senin güvenlikleri kaldıracaklar.
Tamam hastaneye kaldırın oğlum ya. Vallahi ölecekler yoksa onlar. Arkadaşlar bu arada hangimizin bankası daha güzel yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Zengin banka mı yoksa fakir banka mı? Hadi bakalım yorumlara yazın arkadaşlar. Zengin ya da fakir banka. Hadi bakalım arkadaşlar vallahi biz de yavaş yavaş şöyle gidelim bakalım.
Birader acil gel birader, Allah!
Ne oluyor oğlum, ne oluyor lan, ne oluyor?
Birader şaka yaptım da ya oğlum nasıl olacak bu iş?
Başlarım lan senin şakana vallahi, Allah Allah ya. Arkadaşlar neyse videomuzda sonuna gelelim yani şu anda arkadaşlar ekranda sağda solda iki tane video çıkacak arkadaşlar. Şu anda çıktı arkadaşlar. Hadi bakalım o iki videoyu tıklamayı unutmayın. Hepinize arkadaşlar tıkla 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 tıkla. Sağda solda iki videoyu tıkla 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 tıklasana kardeşim, ne duruyorsun? Tıkla tıkla tıkla. Sağda solda iki videoyu tıklamayı ortadan da kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve kanalıma da abone oluyorum arkadaşlar. Sağda solda iki videoyu tıklama ortadan da kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize arkadaşlar görüşmek üzere ve bay bay. Hadi bakalım tıklayın abicim, ne duruyorsunuz? Tıklasanıza ya abicim, tıklasanıza. <laughs>